Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft Pocket Edition'da Cyberpunk iki bin yetmiş yedi modunu inceleyeceğiz. Öncelikle oyunumuza bayağı bir şey ekliyor bu Cyberpunk iki bin yetmiş yedi modu. Önce oyuna eklediği silahları göstereyim, sonra yaratıkları göstereyim, sonra da araçları göstereyim. Şimdi öncelikle hepimizin çok sevdiği bir Creeper çağıralım. Şimdi öncelikle bunun dokularını değiştirmiş kardeşimiz. Hani dokularını mı değiştirdi yoksa cidden bir mod gibi eşyaları mı ekledi onu bilmiyorum. Ama Netherite kılıç, yay ve yaylı tüfek diye geçiyorlar. Hani Netherite kılıç bildiğimiz standart Netherite kılıç yani hani bu şey büyük ihtimalle doku paketi olarak kullandı bunu. Sonra yaylı tüfeğimiz var. Abi animasyonu çok güzel. Bak pompalıyı çekiyorsun güm. Bak bak ele bak ele. Bak güm. Abi çok güzel gözüküyor ya. Şöyle yayda tabanca gibi bak geriyorsun tak. Hani ok olarak kullanıyor. Zaten bu büyük ihtimalle doku paketi olarak şu anda gördüğümüz şey. Ama araçlar falan doku paketi değil tabi. O kadar da değil. Bir tane taş kılıç, bir tane demir kılıç var. Bir tanesi daha parlak, bir tanesi daha koyu. Pek bir farkı yok. Yani silahlar bunlar. Ama ben şeyi görmek istiyorum ya, bir dakika. <laughs> Çok iyi duruyor ya. Abi şuna bak bak. Bak çok güzel duruyor. Bak ele bak ele bak. Animasyonla beraber çok güzel duruyor. Şimdi gelelim oyuna eklenen yaratıklara. Bir tanesi oyunun galiba ana karakteri. Ben ne yazık ki oynama fırsatım olmadı. V karakteri Welcome to Future diyor bize. V galiba karakter miydi? Hani bizim karakter miydi hatırlamıyorum şu an. Çok bir bilgim yok, kusura bakmayın. Jackie Wheels var. İşte bunlar bizi gördüğü zaman bizimle konuşuyorlar. V'nin e, kadın hali var. Judy var. Ve <laughs> Johnny Silverhand var. Abi çok iyi gözüküyor ya. Welcome to Night Samurai. Başka bir şey diyorlar mı? Wake the fuck up Samurai. <laughs> Çok iyi ya. Harbi diyorum çok iyi. Enough already gonna win werf. Yok, çok fazla cümle kullanmamış. Sadece iki tane cümlesi var. Bunlar bu arada saldırgan değiller. Şöyle göstereyim. Game of Survival'a geçersem bunlarla konuşamıyoruz. Yani vurduğumuz zaman da bunlar kaçıyor. Ve bunlar hiçbir şekilde size bir drop falan vermiyor. Yani bunlardan bir düşüremiyorsunuz. Şöyle tokadımı basarım yani Judy'ye. Johnny Silverhand saldırıyor mu? Onu deneyelim. Abi böyle bir karakteri nasıl saldırgan yapmazsın ya? Ben vurduğum zaman benim böyle kafamı gözümü dağıtması lazım bu karakterin. Yani hasar veremiyor, o yönde bir sıkıntı yok. Şimdi gelelim benim en sevdiğim kısma. Arabalar. Bir tane Quadra V TEC'imiz var, bir tane karavanımız var. Önce karavanı canlandıralım. Karavan yani standart düz karavan yani. Biniyorsunuz. İçi falan böyle teknolojik yalnız ha, güzel yapmış. Bu şekilde gidiyorsunuz. Motor sesi falan yok ne yazık ki. Böyle çarptığım zaman hasar falan veriyor mu, onu bir deneyelim. Yok, çarptığım zaman hasar falan vermiyor. Dümdüz düz karavan yani. Uzaktan görebilseydik iyi olurdu aslında. İyi, güzel güzel. Karavan aslında çok güzel ya ciddi anlamda. Mesela bunun şu an canı ne kadar? İşte bunun canı şu kadar, şunun canı şu kadar diye bir mevzu yok. Sabit bu arabanın her canı. Tamam, güzel. Şimdi gelelim herkesin rüyası olan Quadra V TEC. Abi şuna bak. Çok şekil duruyor ya. Bir şu arabanın içinden görelim. Abi çok iyi ya. Şuna bak bak. Bu daha hızlı. Bu karavana göre daha hızlı ama önümü göremiyorum ki. Oo kardeşim araban güzelmiş ha. Vallahi diyorum araban güzelmiş. Bak bundaki görüntü açısı çok rahat. Karavanın boyutundan dolayı biraz sıkıntı oluyor. Tabii tek bloklardan çıkabiliyor yani, yapabilecek bir şey yok ona. Güzel ya, güzel, cidden anlamda çok güzel.
Bu arada bu haritayı e, ben şeyden indirdim. planet minecraft nokta com'dan indirdim. Hani e, bu haritanın linkiyle modun linkini aşağı koyarım. Zaten mod yeni çıktı. Hani bugün ne çekebilirim diye düşünüyordum. Normalde bugün e, SimCity gelecekti. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.